Ah hoş geldin Tülay.
Selam.
Ya çok sağ ol.
Ay ne demek kız, yabancı mıyım ben?
Ben bir saate dönerim zaten.
Tamam tamam.
Bana bakın Tülay ablanızı Ya Fiko bırak şunu ya. Allah Allah. Üzmeyin Tülay ablanızı. Ya Tülay bakma öyle ya.
Tamam canım, bir şey demedik.
Öf işte annesi mantı yapmışmış. Daha önce gelmedim şimdi ayıp olurmuş lütfenmiş filan. Şimdi o kadar olandan sonra hayır diyemedim.
Denmez zaten, anladım.
Görev gibi gideceğim geleceğim işte.
Hadi bakalım git gel. Mini bollar. Fiko! Hemen bırak onu. Yerine otur. Aferin.
Güldürmeyen, ağlatmayan,
Filiz. Bak. Ben buyum. Tamam mı? Bu kadar. Ne gördüysen o. Yani benimle ilgili öğreneceğin şeylerin değiştirmeyeceği tek şey benim seni ne kadar çok sevdiğim. Bunu unutma olur mu? Bunu bil yeter.
Kimde kalır kabukları?
Sinsi bir ok öldürmeyen, çaresi yok bu yaranın. Kimde kalır kabuklar?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.